Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. yirmi üç Aralık iddaa analizleriyle karşınızdayız. Günlerden Cuma. Ee, bu videoları çekmeyi gerçekten özledik arkadaşlar. Kötü bir Dünya Kupası süreci yaşadık bir buçuk ay kadar. Sıkıcı maçlar vardı. Beklenen gibi bir Dünya Kupası olmadı. Yavaş yavaş bültenimiz başlıyor ve videolarımız bundan sonra her gün düzenli olarak sizlerle paylaşılacak arkadaşlar. Gerçekten iyi bir bülten olmamasına rağmen normal zamanlarda mevcut sezonda bu bültene video bile çekmiyordum arkadaşlar, biliyorsunuz. Ama o kadar özledik ki, yani normal maç izlemeyi, normal maça iddaa oynamayı o kadar özledik ki bu videoda oynanabilecek zaten altı tane maç vardı. beş tanesini seçtim ve analizlerimizi yaptık arkadaşlar. Bunları sizlerle paylaşacağım. Böylelikle başlamış olacağız. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Umuyorum e, bu Dünya Kupası'ndan sonraki serüven bizlere kazançlı bir şekilde gelir ki kazanç demişken arkadaşlar, biliyorsunuz YouTube üstünde duyurduk ücretsiz Telegram, Instagram kanallarımızda. Bir on gün önce katılda yeni bir yapılanmaya gitmiştik. Farklı yollardan farklı gruplar oluşturmuştuk. Bu gruplarda gerçekten mükemmel başarılar yakaladık arkadaşlar. Kısaca bunlardan bahsedeceğim size. Hemen e, şöyle bir göstereyim. on beş Aralık Perşembe günü arkadaşlar duyurumuzu yapmıştık ve bu duyuruda yeni katıl gruplarımızdan bahsetmiştik size. Şimdi burada e, katılda iki grubumuz var arkadaşlar. Bir altın grubumuz var. Sadece kuponları görebildiğiniz, bir de katıl V I P Telegram grubumuz var. Bu Telegram grubumuzda her şeye sahip olabiliyorsunuz. E, kuponları hazırlarken kullanmış olduğumuz analiz Excel'imiz var kendimize ait. Onu da kullanabiliyorsunuz. Ondan da faydalanabiliyorsunuz. E, İşte dediğim gibi bir kupon grubu var. Bir de kuponların yanında işte basketbol, N B A ve analiz programımızı kullanabildiğiniz bir Telegram grubumuz var arkadaşlar. Bunu hemen belirtmek isterim. Şimdi on beş Aralık Perşembe günü e, altın, katıl altın ve V I P grup ortak çalışması olarak bir kupon paylaşmıştık. iki otuz iki oranlı bu başarı sağladı. Tek kuponumuzdu bu bizim. on üç Kasım Salı günü burada arkadaşlar bakın, on üç Kasım Salı günü yurt dışı ikametine başladık biz. Burada bir de bir yaptık.
on beş Aralık Perşembe günü V I P grubumuzun ikinci yurt dışı paketinde iki oranla yakaladık. on yedi Aralık Cumartesi günü ideal kuponumuz başarısız oldu arkadaşlar. E, yine on yedi Aralık Cumartesi günü ortak kuponumuz bir seksen tek maç önerisi geldi. on yedi Aralık Cumartesi günü yine Avrupa yurt dışı ikametgah kuponumuz iki orandan kazandırdı. on dokuz Aralık Pazartesi'ye geçtik. Aradaki günlerde maç paylaşmadık arkadaşlar, bunu belirteyim. E, Avrupa ve yurt dışı kuponumuz yine geldi. beş günde dörtte dört başarıyla gittik arkadaşlar ve sekiz buçuk katı kazandık. Onun dışında yirmi Aralık Salı gününe geldik ki burada bir hafta bizi rahatlatacak kadar oran yakaladık. Hem altın grup hem de V I P Telegram grubunda sekiz otuz dokuzla oranı yakaladık ve çok güzel bir kazanç elde ettik. yüz lira atanlar sekiz yüz otuz dokuz lira aldı. üç yüz beş yüz lira atanlar dört bin liralara kadar aldı arkadaşlar bu kuponda. Yine ortak altın grup ve V I P grupta iki elli üç aynı gün ikide iki yaptık. Totalde on bir oran kazandık. Yine N B A kuponumuz vardı aynı gün arkadaşlar. iki yirmi beşten o da kazandırdı. O gün dört kupon paylaşımı yapmıştık. Sadece Avrupa misli olan iki sıfır yediden yattı. dörtte dört seriyle sekiz buçuk katı kazandıran yurt dışı kuponlarımız beşinci maçta fire verdi. Ee, hemen bir sonraki gün yirmi birinde de bakacak olursak tek bir kupon paylaştık arkadaşlar. Yurt dışı kuponu paylaşmadık. Sadece hem V I P Telegram grubu hem de katıl altın paket grubunda iki sıfır sekiz ile kazandırdık. Yani kısaca arkadaşlar şöyle söylemek gerekirse, şurada önümde notlar var. Yurt içi kuponlarında ortak hem V I P hem altın katıl grubunda yedi kupon paylaştık. Bu yedi kupondan bir tanesi yattı sadece. Toplamda on dokuz nokta otuz dört gibi bir oran kazandırdı bize on günde. yüz T L ile her kuponumuza yüz T L ile oynayan arkadaşımız bin dokuz yüz otuz dört lira kazanmış oldu. iki yüz T L ile oynayan arkadaşlarımız üç bin sekiz yüz altmış sekiz lira, beş yüz T L ile oynayanlar da dokuz bin altı yüz yetmiş lira kazanmış oldu on günde arkadaşlar. Tabii ki bu kuponlara bin lira basanlar da var. Ben misli önermiyorum özellikle. Çünkü benim grubuma herkes gelebilir arkadaşlar. Yani öyle bir şart koşmuyorum. İşte kuponlara bin lira basacak, iki bin lira basacak arkadaşlar gelsin demiyorum. Çünkü ben on günde görüyorsunuz arkadaşlar çok güzel kazandık. yüz lirayla oynayan arkadaşım da kazanıyor bunu. elli lirayla oynayan da kazanıyor. bin lirayla da oynayan, ne kadar çok basarsan o kadar çok kazanıyorsun. Herkesin kasası bir değil arkadaşlar. Şart koşmuyorum. Herkesin ekonomik durumu bir değil. O yüzden istediğiniz gibi zaten iki oran aşağısına vermiyorum.
yüz lirayla da bassanız kar ediyorsunuz. bin lirayla da bassanız kar ediyorsunuz. Yurt dışı Avrupa'da ne yaptık? beş kupon verdik arkadaşlar totalde on günde ve toplamda sekiz yüz yetmiş bir oran kazandık. Bir tane firemiz var. Bunda da yüz liraya oynayan arkadaşım on gün sonunda sekiz yüz yetmiş bir lira kazanmış oldu. iki yüz lira oynayan arkadaşım bin yedi yüz kırk iki. Buna e, Avrupa'da katılan dostlarımız olduğu için bin lira ve üzeri basanlar var. bin lira basan arkadaşlarımız da on günde sekiz bin yedi yüz lira kazanmış oldu. Evet, kısaca böyle anlattım arkadaşlar. Peki bu gruplara gelmek için ne yapıyorsunuz? YouTube üstünden katıl butonuna tıklıyorsunuz. Altın pakete tıklarsanız zaten orada okuyacaksınız arkadaşlar. Katıldaki paketleri mutlaka okuyun. Altın grubuna katılırsanız tüm kuponlar YouTube topluluk üzerinden veriliyor. Oradan bakıyorsunuz arkadaşlar. Bildirim düşüyor zaten size. Herhangi bir grup falan yok altın pakette. E, ligler başladı. Ana kupon, ideal kuponlar ve yüksek oranlı bir kupon paylaşılıyor. Diğer paketimizde V I P Telegram grubu paketimizde arkadaşlar her şey var. Basketbol, N B A, işte kuponlar, Avrupa yurt dışı kuponları ve analiz Excel'imizi kullanabiliyorsunuz orada. Full paket adı üstünde arkadaşlar. Buna da katıl üstünden katılabiliyorsunuz. Linklerimiz mevcut orada. Katıldıktan sonra Telegram linkine tıklayarak topluluk kısmından Telegram kanalımıza katılıyorsunuz. Onun dışında ben katıldan katılmayayım diyen arkadaşlar varsa şurada altta görmüş olduğunuz kayan yazında mail adresimiz var. Oradan bize ulaşıp katıl üyeliği alabilirsiniz. Onun dışında sosyal medya hesaplarımızdan da bizlere ulaşıp katıl üyeliği alabiliyorsunuz. Ee, zaten videonun açıklamalar kısmında direkt Telegram ulaşım linki, e, Instagram linki hepsi mevcut arkadaşlar. Tıklarsanız size yardımcı oluruz diyorum. Hemen geçiyorum arkadaşlar maçlarımıza. Videomuza beğeni atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen diyoruz. Ve hemen özlediğimiz şekilde ilk maçımızla başlıyoruz arkadaşlar. Antalyaspor Ankaragücü mücadelesi. Evet arkadaşlar, ligimizin ilk maçıyla başlayacağız. Antalyaspor kötü başladığı ligde üç maçta üç galibiyet alarak düşme potasından biraz olsun uzaklaştı ve rahat bir nefes aldı. Aslında bu sezon Nuri Hoca ve öğrencilerinden geçen sezon e, aldığı sıralamadan oynadığı oyundan dolayı beklentiler çok fazla yüksekti. E, hatta Dünya Kupası öncesi Beşiktaş maçı vardı arkadaşlar, biliyorsunuz son oynayacaktı ama İstanbul'da yaşanan olaylardan dolayı o maç iptal oldu. E, son olarak Karagümrük'le oynamış oldular. iki sıfır geriye düştükleri maçta iyi bir reaksiyon gösterip maçı dört iki kazandılar. E, Antalya'da Enda oynamayacak. Önemli bir eksik olabilir Antalya için. Ankaragücü tarafına bakacak olursak ligde kalmak için uğraş veriyorlar. Özellikle takımın başına Ömer Erdoğan geldikten sonra İyi oynayıp iyi puanlar topladılar. dört maçtır kaybetmeyen bir Ankaragücü var arkadaşlar. Ve bu maçta da e, bu dört maçın hepsinde de gol atma başarısı gösterdiler. İki takım da gol yollarında etkili e, ve kalelerini gole kapatmakta zorlanan ekipler. Özellikle Antalya evinde çok fazla hücum oynayıp arkada çok fazla boşluk bırakıyor. Ömer Hoca'nın gelmesiyle birlikte Ankaragücü'nün bu boşlukları değerlendirebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Kesinlikle taraf bahisini önermiyorum. Çok riskli bana göre. E, gollere yöneleceğim ben. Karşılıklı gol var. En ideal seçimim benim burada bir elli bir oranıyla değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Antalyaspor'un çok fazla hücum yaptığından dolayı e, çok fazla pozisyona girip korner bulduğunu da belirteyim. Burada alınabilecek bir diğer seçenek de e, maç boyunca en çok korneri ev sahibi Antalya'nın kullanması. Bunun da oranı bir kırk sekiz arkadaşlar. Dilerseniz bu yönde değerlendirebilirsiniz bu müsabakayı da. İkinci maçımız yine ligimizden Ümraniyespor Başakşehir mücadelesi. Ümraniyespor son haftalarda futbolunu pozitif yönde geliştirdi diyebiliriz. Ee, öyle ki e, son sırada bulunan Ümraniyespor Alanya'yı üç bir ile yenerken Sivasspor'la da iki iki berabere kaldı arkadaşlar. Yani dört puan toplamış oldu. Ee, sezon başından beri aslında oynadığı oyunla şahsıma göre bulunduğu yeri hak etmeyen bir ekip. Gerçekten iyi oynamaya çalışıyorlar. Başakşehir tarafına bakacak olursak Dünya Kupası arasına tam bir facia ile girmişti biliyorsunuz. Evinde Galatasaray yedi sıfır gibi bir tarihi skorla yenilmişti. Düşen performanslarına Dünya Kupası yetişti desek yalan olmaz gerçekten. Ee, kendilerini toplama fırsatı buldular. Belki de bilmiyoruz tabii, göreceğiz bunu. Çünkü son dört maçta sadece bir kez kazanabildiler ve zirveyle arası biraz açılmış oldu arkadaşlar. Başakşehir'de de eksik olarak sadece Mesut Özil gözüküyor. Şimdi maçın senaryosuna bir bakacak olursak galibiyete ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben Başakşehir'in. Yani iyi bir galibiyetle başlaması gerekiyor bu aradan sonra. Çünkü gerçekten ihtiyacı var buna, Emre Hoca'nın da var. Fakat Ümraniyespor son zamanlarda gerçekten etkili oynayan bir takım. Hücumda çok kolay gol buluyorlar. Ee, üretkenliğini arttırmış olduğunu görüyoruz hücumda. İki takım da gol bulabilir arkadaşlar benim düşünceme göre. Ee, Başakşehir'den tek farklı bir galibiyet bekliyorum ben burada. Aklımdan geçen skor bir iki Başakşehir galibiyeti. O yüzden iki üç gol önereceğim arkadaşlar ben burada idealden bir seksen oranla. Sistem kuponları için sürpriz olarak da ne değerlendirebiliriz diye soracak olursanız handikap sıfır öneriyorum ben. üç kırk dört oranıyla kafanıza yatıyorsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar siz de. Geldik bir diğer maçımıza. Bundan sonraki üç maçımız Belçika'dan arkadaşlar. Başka maç yoktu. Ee, Avusturya vardı. Onu da almak istemedim açıkçası. Ee, Seraing Eupen mücadelesi. Şimdi bu maçla ilgili Şöyle başlayayım. Kümede kalma savaşı veren iki takımın karşılaşması olacak arkadaşlar bu. Ev sahibi ekip e, tam yedi haftadır kazanamıyor. Son oynadığı lig maçında da beş sıfır kaybettiler arkadaşlar. Gerçekten ev sahibinin performansı kötü. E, Eupen ise oynadığı son maçta Zulte Waregem ile beş beş berabere kaldı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ve keyifli bir müsabakaydı. Gol düellosu oldu gerçekten. on tane gol çıktı. Şimdi Eupen ev sahibine göre gol yollarında çok daha etkili bir takım. Son beş deplasman maçının hepsinde gol atma başarısı gösterdi. Fakat onlar da kalesini gole kapatamıyorlar. Şöyle ki baktığımızda ligin en çok gol yiyen ikinci takımı konumunda. Ee, yeni hocalarıyla galibiyet almak isteyecektir deplasman ekibi. Ve artık kazanmak isteyen bir ev sahibi olacak arkadaşlar. Yani iki takım da kazanmak için sahaya çıkacak. Yine e, bol pozisyonlu, bol gol göreceğimiz bir maç olmasını bekliyorum ben. İdeal tercihim karşılıklı gol var bir kırk yedi orandan. Yüksek orandan da ilk yarı bir buçuk üstün değerlendireceğim ben arkadaşlar. Ee, ilk yarı bir bir gibi bir skor bekliyorum. O yüzden onu da iki kırk oranıyla değerlendirebilirsiniz arkadaşlar kafanıza yatıyorsa. Dördüncü maçımız Gent Standard Liège mücadelesi. Şimdi Gent gerçekten ligin en iyi takımlarından biri konumunda. Performansları tavan yapmış durumda arkadaşlar gerçekten. Hazırlık maçları dahil on maçtır yenilmeyen bir Gent var karşımızda. Bunun yanında son yedi maçtır kalelerinde sadece bir gol gördüler ve savunmada gerçekten sağlam duruyorlar. Standard Liège'e bakacak olursak aslında çok da fazla ne yaptığı belli olmayan bir takım. Ama e, takip ettiğimiz kadarıyla kötü oynuyorlar. Son olarak Antwerp karşısında dört sıfır yenilmişlerdi ve oyun içinde hiç giremediler. Oyun e, tamamıyla ev sahibinin, e, oyun tamamıyla Antwerp takımının kontrolündeydi. Yani baştan sona kadar e, özellikle de gol yollarında sıkıntı yaşadığını görüyoruz arkadaşlar Standard Liège'in. E, bunun yanında çok da fazla eksik oyuncusu var. Yani birçok oyuncusu oynayamayacak. Tüm bu detaylardan dolayı ve Standard Liège'in sakat oyuncularından, cezalı oyuncularından dolayı e, iyi bir hazırlık süreci de geçiren Gent'i düşünürsek ev sahibinin galibiyeti ideal tercih gibi duruyor burada. Ben maç sonu biri ideal kuponlara önereceğim arkadaşlar bir kırk dört oranıyla. Ya da tarafa gitmek istemiyorum diyen varsa ev sahibinin bir buçuk üstünde alabilir. Bu da bir elli oranlı, gerçekten iyi bir oran. Sürpriz olarak da handikap bir diyeceğim arkadaşlar. iki otuz bir oranı var. Maç ile ilgili beklentimde iki sıfır skor bekliyorum arkadaşlar. altı kırk yedi oranı var bunun da. Kafanıza yatıyorsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz bunları. Geldik son maçımıza. Mechelen Cercle Brugge mücadelesi. Gerçekten keyifli, gollü bir maç olmasını bekliyorum arkadaşlar bu maçın. Bu maçla ilgili enteresan düşüncelerim var çünkü. Şimdi önce deplasmandan başlayayım. Deplasman ekibi hafta içi Gent'e kupada iki sıfır kaybetti ve on maç, on bir maç sonra mağlubiyetle tanışmış oldu. Özellikle Yeni hocaları takım başına geçtiğinden beri hoca değişikliğini yaşamıştı arkadaşlar, biliyorsunuz bir iki ay öncesine kadar. altı maçta on altı puan toplayarak güzel bir çıkışa imza attılar gerçekten. Ev sahibi Mechelen ise son maçta iki sıfır öne geçmesine rağmen Waregem ile iki iki berabere kaldı. Aslında lige kötü başlamışlardı ama sonrasında biraz daha olsa toparlanıp iyi sonuçlar almaya başladılar. Özellikle evinde iyi oynayan bir ekip, yenemese bile yenilmeyen, yani evinde zor yenilen bir takım olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Brugge tarafına bakacak olursak e, kupa maçının yorgunluğu olacaktır illaki. E, ve bu deplasmanda biraz zor bir deplasman arkadaşlar. Ben burada iki gol atan takımın karşılaşmasında önerim karşılıklı gol var olacak idealden bir kırk. Sürpriz olarak da arkadaşlar maç sonu sıfır düşünüyorum ve e, dediğim gibi net bir sıfır maçıymış gibi. Bu benim analizim tabii. Bir beş sıfır da bitebilir bu maç. yedi sıfır da bitebilir. Benim şahsi analizime göre sıfır bekliyorum arkadaşlar. üç sıfır yedi oranı var. Hatta skor da oynayacağım buna ben arkadaşlar. Bir yirmi lira otuz lira atacağım. iki iki skora dokuz yirmi sekiz orandan bir yirmi otuz lira değerlendireceğim arkadaşlar. Ben hatta V I P gruplarımda bile verebilirim bunu e, diye söylüyorum. Evet arkadaşlar, beş tane maçımız vardı. Analizini yaptık. Gerçekten özlemişiz. Özellikle e, video biraz uzun sürdü. Özellikle katıl tarafı uzun sürdü. Çünkü gerçekten e, bahsetmem gereken bir başarı vardı burada. Çok iyi başladık arkadaşlar ki henüz ligler yok. Yavaş yavaş başlıyor. O yüzden sizler de aramıza katılıp şansımıza ortak olmak isterseniz katıl üstünden katılabilirsiniz. Ya da gördüğünüz gibi mail adresimizden mail atarak sosyal medya hesaplarımızdan yazarak bizlere katılıp ya da bilgi alabilirsiniz. Tabii ki arkadaşlar her gün böyle olacak diye bir şey yok. Zaten her gün kupon tutturuyorum, her gün kazanç sağlıyorum diyen yalan söyler. Ee, mesela bu videoyu çektiğimizde Perşembe akşam üzeri falan, Perşembe gününün maçlarını bilmiyorum arkadaşlar ne olacağını. Belki hepsi tutacak, belki hepsi yatacak. O yüzden burada göstermedim zaten. Ama dediğim gibi e, yatanı da var, tutanı da var. on günlük bir kısa bilanço özeti çıkardığım zaman size e, yurt içi grupta on dokuz nokta otuz dört gibi bir oran karı, e, Avrupa grubunda da sekiz yetmiş bir gibi bir oran karı mevcut arkadaşlar. Takdir sizin tabi, burada her şeyi söyledim, anlattım, gösterdim, yatanı tutanı. E, katılmak isteyen bize iletişim sağlayabilir. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Bundan sonra videolarımız olacak. Beğenilerinizi eksik etmeyin lütfen, bize destek olun. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, bol şanslar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.